Zannediyor musunuz ki Allah sizi yarattı da abes bir iş işledi? Yani sizi yaratmakla Allah hata etti mi zannediyorsunuz? Allah sizi yaratmıştır ve melekleri size secde ettirmiştir. Ve size lüzumlu olan bütün levazımatı vermiştir. Başınızın üstüne güneşi lamba yapmıştır. Geceleyin sizi rahatsız etmesin diye ayı bir kandil, bir takvim yapmıştır. Ve size bütün meyveleri en güzel şekilde takdim etmiştir. Havayı, suyu yaratmıştır. Midenize göre bütün bunları tanzim etmiştir. Öyleyse bütün bu nizam ve intizam bir gün adalet ile tecelli edecek ve sizden emanetin hesabı sorulacaktır. Çünkü ala külli hal bütün insanlar ölecektir. Ve her nefis ölümü tadıcıdır. Dolayısıyla tam öldükten sonra hesap verecektir. Aziz Müslümanlar,